Hı. Kolay gelsin Rıdvan.
Ha?
Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Erdal Bey.
Efendim.
Kolay gelsin.
Gelsin.
Ne yapıyorsun?
Ağaç kırıyorum.
Balık çıktı mı çok?
Yok.
Ne kadar çıkardınız?
Ne diyeyim şimdi, bir pikap balık mı tuttuk diyeyim.
Bir pikap.
Hemen hemen.
Ya abartıyorsun sen de şimdi.
Bir pikap çıkmadı. Tutmadı.
Bak balıklar orada görüküyor.
Hani?
Yarın yarın inşallah.
Bak ya ne kadar güzel. Şimdi biraz sonra balık çıkar, akşamüstüdür ya.
Zaten söyledik şey, pikap yollayacaklar.
30 tane tuttuk, 30 tane de akşamüstü tutsak yeter.
Yeter.
Kıyamete kadar yeter.
Gel gel gel.
Ha. Ne kadar hoş bir hava var ya.
Buradan atış geçsene.
Hazır ateşi alacağım değil. Seni uyanık.
Uyanık balık. Hep bizim evde ağaç bırakmamışsın. Gören diğer bir kamyon balık tutmuşsun sanki. Üf.
Yarım ramuk ağaç var orada. Yeter.
Ne yarım ramı.
Arabayı çek. Evet arkadaşlar. Geldik balık yakalamaya. Gördüğünüz gibi balık kıyafetimle gelmişim. Allah'a şükür çok güzel balık tuttuk. 30 tane tuttuk değil mi?
Hemen hemen.
30 tane tuttuk. Pikap çağırdık. Pikap gelecek. Balıkları yükleyeceğiz. Kendimize burada eğleniyoruz işte. Bayramı kutluyoruz kendimize. Gençler olarak. Gördüğünüz gibi burası Murat Nehrimiz. Murat Nehri'nde genelde balık tutuyoruz biz. Güzel germene attığımız zaman güzel balık çıkar oradan. Gördüğünüz gibi. Şurayı çeker misin şurayı? Şurası da Murat Nehri. Rakım kaç buranın?
Kaç olsun?
Rakım 1250. Vallahi şaka maka bir yana manzaramız güzel.
Evet.